Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Hoş, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar öncelikle dokuzuncu sınıf öğrencilerimden ciddi anlamda biraz bir serzeniş oldu. Ben de onların serzenişlerini tabii ki dikkate alıyorum. Arkadaşlar bir ara öyle bir zamana denk geldi ki bütün sınıf gruplarında yazılıyla ilgili yoğun bir istek oldu. Ben de o ara on ve on birlerle ilgili ancak yapabildim. Ama dokuzlarla ilgili evet onlar haklılar serzenişlerinde. Ve ben de şimdi onlarla ilgili öncesinden hem tekrar amaçlı hem de bundan sonraki konularıyla ilgili olacak şekilde de yazılıya hazırlığı yapmaya çalışacağım arkadaşlar. En azından sizin için güzel bir tekrar olacak ve belki de bir sonraki sınava da öncesinden hazırlanmış olacaksınız arkadaşlar diyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizlere destekler verirseniz ve videolarımızı beğenirseniz ve özellikle de abone olarak izlerseniz sizlere şimdiden hem teşekkür ediyorum hem de gireceğiniz bütün sınavlarda başarılar diliyorum. Ve arkadaşlar lafımı daha fazla uzatmadan birinci sorumuzda yani ikinci partın birinci sorusuyla. Şimdi arkadaşlar öncelikle küme ile ilgili sorumuz şöyle iki tane küme çizdim. Şimdi arkadaşlar bize sorduğu şu. Şu kesişim demek şurası. Kesişim. Eleman sayısı en çok olsun. Şimdi arkadaşlar eleman sayısını yani şuranın en çok olmasını istiyor. Eğer buranın en çok olmasını istiyorsanız şu bölgelere az elemanlar vermelisiniz ama diyor ki A diyor B'nin alt kümesi değil. A B'nin alt kümesi değil. Alt kümesi değil. Bunu sağlamanın yolu arkadaşlar şurada A'nın bir elemanının olduğunu iddia ederseniz A gerçekten B'nin alt kümesi olmaz. Bu da diyor ki B'nin A'dan farkı boş küme değil. Yani burada eleman var. Arkadaşlar B'nin A'dan farkı da şurası tam olarak. Şu nokta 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 koyduğum yer. E, eleman varsa oraya da en kötü bir eleman koyarım çünkü boş küme değil. E, birleşim komple on birmiş. bir, bir, iki. O zaman şuraya da dokuz koyarım. bir, dokuz, bir. Toplayın on bir. Tuttu mu? Tuttu. En çok kesişim şu bölge demiştik. Demek ki kesişimin en çok dokuz olduğunu gönül rahatlığıyla ne yapabilirim? Söyleyebilirim. Eğer arkadaşlar eğer Şu yukarıda yani şunları söylemeseydi, şuraları söylemeseydi ben şuralara sıfır, sıfır verirdim. on birin on birini de ortaya yazardım. Cevap da o zaman on bir derdim. Ama işte onları söylemesinin sebebi yani siz bu söylenilen şeyleri anlıyor musunuzu görmek, biz de anladığımızı ona gösterdik. Arkadaşlar geldik şimdi ikinci sorumuza. Şimdi arkadaşlar diyor ki A'nın şöyle ya da olma ihtimali, B'nin iseli bir şey olma ihtimali, C'nin de şöyle ya da olma ihtimali. Acaba bunlar doğru mu? Şimdi arkadaşlar ya da da ya da şu ya da da arkadaşlar bir tane bir varsa birdir cevap. Şimdi iki tane bir var, o zaman sıfır. Bir tane bir var, evet bir. Bir tane bir var, evet bir. Bir yok, sıfır. Demek ki A doğru, yani birin olmadığı şıklar gider. Şimdi ikiye bakalım. Arkadaşlar ise de bir ise sıfırın sonucu sıfır. Onun dışında herkesin sonucu bir. bir, bir, evet. bir, sıfır, evet sıfır olacak demiştik. sıfır, bir, evet bir olacak demiştik. sıfır, sıfır, evet bir olacak demiştik. Yani ikinin de doğru olduğunu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar C yine yadaymış. İki tane bir olduğu için buranın bir olma şansı yok arkadaşlar. Çünkü bir sadece bir tane bir olunca vardı. O yüzden daha ilk şıkta şurası yanlış olduğu için bunun yanlış olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Demek ki cevabımız E şıkkı ama ben yine de şuna da bakacağım. Acaba A bu olabilir mi? Hemen A'nın orayı temizliyorum. Bir de o şekilde kontrol edeceğim arkadaşlar. Şimdi diyor ki P ancak ve ancak Q'nun hesaplarsın. Sonra da olumsuzu. Şimdi arkadaşlar ancak ve ancak'ın şöyle bir özelliği var. Aynı olduğu zaman, aynı olduğu zaman sonuçlarının bir olduğu, onun dışında da sıfır olduğunu söyleyebiliriz. Aynı oldu. Normalde bir olması lazım. Olumsuzdan dolayı sıfır, evet. Farklı oldu. O yüzden sıfır olması lazım ama olumsuz gelecek bir, evet. Farklı olduğu için sıfır olması lazım ama olumsuz gelecek bir, evet. Aynı olduğu için bir olması lazım ama olumsuz gelecek sıfır, evet. Demek ki bunun da bu şekilde doğru olduğunu gönül rahatlığıyla ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz bir defa şu gösterim şekline ortak özellik ile gösterim diyoruz. Şimdi arkadaşlar diyor ki burayı bana aç. Eksi üç ile beş arasındaki tam sayılar. Eksi üç bu arada dahil çünkü çift çizgi. Yani eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç ve dört. Peki. Eksi beş ile üç arasında ama doğal sayılar. Arkadaşlar doğal sayıların sıfırdan başladığını biliyoruz. O yüzden üç de dahil şu şekilde göstermeliyim. Orada tuzak kurmuş tam sayı demediği için doğal sayı, o yüzden de doğal sayılar sıfırdan başlar. Diyor ki B'nin eleman sayısı dokuz, bir, iki, üç, dört. O zaman bu yanlış. Bu arada hangisi yanlıştır diyor. Biz yanlışı bulduk. Neyse devam edelim. B A'nın alt kümesidir. Yani B'deki bütün elemanlar A'da da vardır. Evet, B'deki bütün elemanlar A'da da var. Bu doğru. İkisinin kesişimi dörttür. Evet, dikkat edin. dört tane ortak elemanlar var. Kesişimi dört elemanlı. Diyor ki B kümesiyle yani sıfır, bir, iki, üç kesişim A'nın tümleyeni. Şimdi arkadaşlar A'nın tümleyeni dediğimiz zaman yani A'nın dışındakiler, A'nın dışındakiler demek. Eğer bunun dışındakiler derse yani eksi üç, eksi iki, bir, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört dışındaki sayılar. Yani bunların dışında. E bunların dışında olan sayılar kesiştirirseniz boş küme olur. Çünkü ortak eleman olmaz. Çünkü sıfır, bir, iki, üç onda olsaydı bunda da var derdik. Ortak elemanlar olacağını iddia ederdik. Ama bunun dışındaki A'nın dışındaki sayılarda bunlar olmayacak. O yüzden de bunlarla ortak bir elemanı olma şansı yok. A kümesi arkadaşlar eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört kesiştiririm diyor B'nin tümleyeni. Arkadaşlar B'nin tümleyeni de bunun yani sıfır, bir, iki, üçün dışındakiler demek. Yani sıfır, bir, iki, üçün şunların dışındakiler demek. O zaman kastettiği eksi üç, eksi iki, eksi bir, dört ise yani eksi üç, eksi iki, eksi bir ve dört ise bununla bunun toplam dört elemanı kesişim diyebiliriz. Evet, o şekilde doğru diyebiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu sorularda bana bana soruyorsanız yani bana soruyorsanız burada şundan ziyade yani bence şöyle düşünülmeli. Yani buradaki elemanlar kimlerdi? İşte eksi beş, eksi dört, eksi üç, eksi iki, Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç dedik. Yani B'nin tümleyeni falan derken işte yazamıyoruz. Şunlardan dolayı buraya yazıyoruz. Yani bunları yazamadığımız için bunların dışında düşünülmeli gibi bir izlenim ediliyor bazı arkadaşlarda özellikle. Hayır, yani o soruda en azından onu kastetmiyor sanki. Zaten sorunun cevabı da çok bariz belli olduğu için orada belki biraz bir karışıklığa sebep olabilir. Zaten B kümesinde, B kümesinde maalesef şunları isteseniz de yazamıyorsunuz. O yüzden bunları hiçbir şekilde düşünmenize gerek olmuyor. O yüzden sakın ha sakın orada herhangi bir tereddüte. Şimdi arkadaşlar geldik bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar üç tane gezi diyor. Şöyle üç tane gezi diyelim. Bu ne olsun? Bu müze olsun. Bu tiyatro olsun. Bu da akvaryum olsun. Mesela. Her bir geziye altmış kişi katılmıştır. Arkadaşlar şöyle A, B, C, şöyle D, E, F, G diyelim. yirmi kişi gezilerden üçüne de katılmıştır. Arkadaşlar şuranın tam olarak şuranın üçünün de olduğu yerin yirmi. Tek bir gezi programına katılan kişi sayısı. Arkadaşlar tek bir gezi dediği şu arkadaşlar. Yani A, C, G, yani diğerlerine bulaşmayanlar otuz. E, tam göbekteki ona biz E demiştik. Ona da yirmi demiş olduk. Arkadaşlar bir de şöyle demiş olduk. En az iki geziye katılanlar. Şimdi arkadaşlar en az iki geziye en az iki geziye katılanlar dediği için şu iki gezi, şu iki gezi, bu iki gezi, bir de üçüne katılanlar. Yani aslında bizden B, D, F bir de üzerine yirmiyi istiyor. Çünkü en az iki dediği için ikiden fazlası da bu iş için uygun. Peki. Buraya kadar bir sorun yok. Şimdi arkadaşlar her bir geziye, yani şurası, yani A, B, D, yirmi. Her bir geziye altmış kişi katılmıştı. Yani B, C, F, yirmi. Yine orası da altmış. Şu akvaryum D, F, G, o da yirmi, o da altmış. Şimdi arkadaşlar bunları böyle taraf tarafa topladık. Ne geldi? A, B, C, D, hatta A, B, C, D, F, G diyelim arkadaşlar. Bir de ilaveten B, D, F. Yani bir de ilaveten B, D, F, yirmi, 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 altmış. Burası da bu. Bir de bunu bu tarafa attım.
Bunu bu tarafa attım. Burası ne oldu? yüz yirmi. Yani A, B, C, D, F, G, bir de B, D, F. Biz şurayı bulursak ki dikkat edin orayı soruyor. O zaman bu soruyu çok rahat bir şekilde çözebileceğimizi iddia edebiliriz arkadaşlar. Peki şimdi arkadaşlar burada B D F'den bir tane daha var bu arada. B, D, F. Yani iki tane B D F var. Bence bunu böyle alalım. yüz yirmi. Şimdi elimizde kalan A, C, bir de G. E dikkat edin A, C, G burada var. Yani buranın bir de önünde bu var. otuz öbür tarafa attınız arkadaşlar. otuz öbür tarafa attınız. Eksi diye geçti. Orası ne oldu? doksan. Her tarafı da ikiye böldüğünüzde B D F'nin kırk beş olduğunu gördünüz. E bize lazımdı şurası. E kırk beş, yirmi de buradan. Demek ki istenilen cevap altmış beş dedik. Var mı öyle bir şık? Var. Arkadaşlar özellikle küme sorularında gerçekten çok ciddi bir şekilde bu tip sorular soruluyor. Ve işte bu yaptığımız hamleleri, yani her bir bilgiyi tek tek yazmazsak da bu sorularda gerçek anlamda sıkıntı yaşamış oluyorsunuz. O yüzden lütfen dikkatli olalım. Evet arkadaşlar geldik bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar K diyor ki alt kümesidir bir, üç, beş, yedi kümesi. Şimdi arkadaşlar bir defa K'nın bir ve beş ile kesişimi boş kümeymiş. Yani buradan şunu anlıyorum. K'nın içinde bir ve beş olmamalı ki yoksa kesimleri boş küme olmaz. Yani alt küme yazacaksak bir ve beş ile yazmamalıyız. Kimlerle yazmalıyız? üç ile yedi ile. Yani K'nın içine girebilecek üç ile yedi, yani iki eleman var. Toplamda dört alt küme yazabiliriz bu iki elemanla. Çünkü K'ya bunlar girebilir. Peki. Ama boş kümeden farklı diyor. E bu alt kümelerin içinde boş küme de var. O yüzden bir de bir çıkarmak zorundayız. Şu boş küme diye. İşte sorudaki en büyük tuzak bu. Yani K'dan normalde dört tane yazabilirsiniz ama e, boş küme de var arkadaşlar. O yazabildiğiniz alt kümelerin içinde. O yüzden onu istemediği için o biri çıkarmamız lazım. Sorudaki en büyük tuzak bu ve sorunu güzel yapan da o. Hocam ben uzun uzun yapmak istersem nasıl yaparım? bir, üç, beş, yedinin alt kümelerini yazmak zorunda kalırsınız. Toplam on altı tane. O on altı tanenin içinde bir ve beş olanları alamazsınız. Çünkü bir olanlar kesişimleri bir olur. beş olanları da kesişimleri beş olur. Yani boş küme olmaz kesişimleri.
E, uzun olur hocam. İşte uzun olursa da benim yaptığım yöntemin daha kısa olduğunu ancak öyle anlayabilirsiniz. O yüzden burayı gerçekten iyi anlayın ve iyi analiz. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. Şöyle bir evrensel varmış ve A B'nin alt kümesiymiş. Yani arkadaşlar şöyle A'yı şöyle B'yi de ondan biraz büyük çizersek B de böyle. Çizebilir miyim? Evet, çizebilirim. Şimdi arkadaşlar burada şöyle elemanlar koyuyorum. Sırf şurada okuduğum şeyleri anlayabilmek için. Diyor ki A'nın tümleyeni. Arkadaşlar A'nın tümleyeni A kümesinin dışındakiler. Yani B ile C dokuz yapıyormuş. B'nin tümleyeni B'nin dışındakiler arkadaşlar. B kümesi dikkat edin. Şu büyük yuvarlak. O zaman onun dışında sadece C var. Demek ki C beşmiş. O zaman burası beş ise burası dört. Yani en azından burada dört eleman oldu. Burada da beş eleman oldu. Çünkü eleman sayıları ya. Gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. A ile B'nin birleşimi dokuzmuş. Arkadaşlar A ile B'nin birleşimi şurası değil mi komple? Yani şu ikisinin toplamı dokuzmuş. O zaman şuranın da beş olduğunu söyleyebilirim. A ile B'nin birleşimi dokuz diyorsa bize A ile B'nin kesişimi diyor. Arkadaşlar A ve B'nin kesişimi ikisinin de şu ortak olan, çünkü B'nin de içinde A'nın da içinde, yani eleman sayısı beş. O yüzden de cevabımız beş. Gönül rahatlığıyla ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz arkadaşlar. Lütfen burayı da unutmayalım. Şimdi arkadaşlar ben bu tip sorularda sıkıntı yaşandığını düşünüyorum. O yüzden de öğrencilerime hep şöyle taktikler veriyorum. Bilmiyorum, böyle daha iyi olduğunu düşündüğüm için öğrencilerime genelde hep bu taktikleri veriyorum. Arkadaşlar şöyle şuraya A, B, C, D yazıyorum. Şimdi bunun söylediği şu. Diyor ki B fark al A'nın tümleyeni. Şimdi arkadaşlar B kümesi B ile C'yi temsil ediyor. Fark alacağım. A'nın tümleyeni de A'nın dışında kalanlar. Yani şu çizdiğim şu A'nın dışında C ile D'yi kastediyor. E diyor ki bunun bundan farkı. Arkadaşlar C ikisinde de var ya. Fark birinciye bakılarak alınır. Yani B'yi kastediyor. Demek ki bu dört dediği şey B'ymiş. Şimdilik onu unutmayalım. Şimdi arkadaşlar şurası B'nin tümleyeni fark A'nın tümleyeni. Bakalım nereye kastediyor? Arkadaşlar B'nin tümleyeni B'nin dışındakiler. Yani A ile D'yi.
Fark A'nın tümleyeni A'nın dışında kalanlar, yani C ile D'yi. Bunun bundan farkı arkadaşlar D'ler ikisinde de var. O yüzden birinciye baktım. Yani burası sadece A'yı kastediyor. Bir de B'nin A'dan farkı. Arkadaşlar B'nin A'dan farkı da sadece şu C dediğim yeri, yani ikisinin toplamı da dörtmüş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Şöyle renkli göstereyim. Şu iki arkadaşın toplamı da ne çıktı? dört çıktı. E, B de dört. Bize birleşimi soruyor. E, dört dört demek ki birleşim sekiz imiş diyeceğiz. Yani eğer anlayamıyorsanız bu şekilde benim yaptığım gibi iki tane küme çizip acaba bu hangi bölgeleri kastediyor böyle teker teker dışarıda bakıp sonra anlayıp yazmak bence en güzeli ve bu tip sorularda kesinlikle ve kesinlikle tutmama ihtimali yok. Evet arkadaşlar geldik bir diğer soruya. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeceğim. Burada K kümesi beşin katı iki basamak sayıları, L kümesi üçün katı iki basamak sayıları, M kümesi de dördün katı iki basamak sayıları kastediyor. Şimdi arkadaşlar şu dikkat ediyorsanız hem L'nin hem de K'nın içinde. Yani burası K ve L'yi beraber. Yani üçü ve beşi, yani aslında on beşin katlarını temsil ediyor. Bu arada şu bölge ise üçünün de katı, yani hem üçün hem dördün hem beşin, yani altmışın katlarını kastediyor. Ve bu arada altmışın katlarını kasteden aynı zamanda bu turuncu yerde varsa onu alamazsın çünkü o bölge karalanmamış. Şu bölge ise arkadaşlar hem M'nin içinde, bakın dikkat edin, hem M'nin hem M'nin hem de L'nin değil K'nın içinde bakın. Hem M'nin hem de K'nın, yani M ile K'nın beş ile dördün, yani yirminin katları. Şimdi arkadaşlar şurada on beşin katlarını düşünelim. on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş ve doksan. İki basamak diyor. altmışın katlarını düşünelim. altmış. yirminin katlarını düşünelim. yirmi, kırk, altmış ve seksen. Şimdi arkadaşlar şu altmışın katı bu bölge, bu bölgede ya. Yani şunları hiçbir şekilde sayamayız.
Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani iki bölgede toplam sekiz tane eleman var desek çok da yanlış olmaz. İşte arkadaşlar bu şekilde eğer düşünmezsek bu soruları kesinlikle ve kesinlikle doğru bir şekilde çözemeyiz. Yani burada bence olay çok net ama tabii ki orada altmış tuzağına düşerseniz de cevabın daha fazla çıktığını göreceksiniz ki o da sizlere sıkıntı yaratacaktır. O yüzden üçünün de tam merkezi altmışın katı. E, o zaman da orayı almayacağıma göre demek ki altmışları o bölgelerde saymayacağım demektir. O yüzden arkadaşlar yani burada bence esas mevzu oydu. Eğer o tuzağa da düşmezsek soru gayet net oldu diye. Şimdi arkadaşlar öncelikle bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bir kümenin kendisinin eleman sayısıyla tümleyeninin eleman sayısı her zaman evrenseli verir. Bu kural unutulmayacak bir kural. Şimdi ben burayı taraf tarafa topladım varsayıyorum. Şu arkadaşla şu arkadaş neyi verecek toplayınca? Evrenseli. Ama arkadaşlar bunlar üç tane. Üçer tane topladığımız için bunlar toplamı üç tane evrenseli verir. Niye? E, bir tane toplansaydı bir, iki tane toplansaydı iki, üç tane toplandığı için de üç evrensel. E, burayı topladığımızda da otuz altı. E, burası dört tane evrensel yaptı. Her tarafı dörde bölersek bir tane evrenselin dokuz olduğunu buluruz ki bizden tam olarak arkadaşlar bunu istiyor. Yani üç tane B, üç tane B'nin tümleyeni o zaman üç tane evrenseli verir demek durumundayız. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeceğim. Burada bize verilen ifadenin yani küme olarak ifade edilen şeyin mantıkla yazılımını ve bunun da sonucunu istiyor. Ve biz de şimdi onu yazmaya çalışalım. Diyor ki A gördüğün zaman P'yi kullan. Şurada gördüm, kullandım. Arkadaşlar birleşim mantıkta V A'yı, yine A'yı gördüm. Kesişimde V'yi, Q'yu kullanacağım ama olumsuzunu almış. Yani oradaki tümleyen burada olumsuz anlamını taşıyor. Yani bizim burası bu şekilde ifade edilmeli. Bir defa bu şekilde yazılmalı.
Bir kontrol edelim. Hayır, burada V demiş. Bizde veya var. Bizde veya var arkadaşlar. Bizde veya var. Arkadaşlar herhalde şu arkadaş da uymuyor ama onun dışındakiler sanki hepsi, hatta evet şu, şu, bir de şu bize gayet uygun. Bazı arkadaşlar şunu söyleyebilir ama hocam bunların yeri değişik olsa ne olur? Hiçbir şey olmaz. Şimdi arkadaşlar biz şöyle bir kural söylüyoruz. Normalde bizim burada dağılma yapmamız gerekir. Niye? Şu iki işaret birbirinden farklıysa dağılma yapılır. Ama normalde dağılma yapılır. Ama eğer biz deriz ki şunlar aynıysa dağılmanın hiçbir yararı olmaz. P P aynı olduğu için cevaba direkt P yazabilirsin. O yüzden de sorunun cevabının P yani Denizli şıkkının olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirsin. Normalde dağılma yapılabilir ama aynı olduğu için P'ler sorunun çözümü için ya tablo yöntemine gitmen gerekir ya da işi uzatman gerekir ya da kısa yoldan hocam aynı olduğu için P P olduğu için cevabında P olduğunu söyleyebiliriz deyip bu kısa yolu da kullanabilirsin. Bu da ÖSYM'nin gerçekten kullandığı bir soru tipi arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere dokuzuncu sınıf öğrencilerimiz için özellikle mantık ve kümeler ile ilgili iki tane part oldu. Bu ikinci partımız oldu. on on toplam yirmi soru bence gayet de güzel oldu. E, bir sonraki kısımda ben yine devam edeceğimi düşünüyorum. Çünkü dokuzuncu sınıflara biraz o konularda eksiklik yaptık. O eksikliği ben kabul ediyorum. Onlardan da o konuda kusura bakmasınlar. Ama bundan sonra dokuz, on ve on birin yazılı sınavları zamanı gereken şeyleri yapacağımı da onlara iletmek istiyorum arkadaşlar. Şimdiden sınavınızda başarılar diliyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup bizlere destekler verirseniz de çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.